Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir video çekeceğim. Yorumlarda dikkat ettim. Özellikle mevkilerle alakalı çok soru sormuşsunuz. Ben de mevkilerle alakalı antrenmanlara geçmeden önce size bir eğitim serisi hazırlamaya karar verdim. Bu seride mevkilerde hangi oyuncuların hangi özelliklere sahip olması lazım? Örneğin stoper oyuncusunun görevleri neler? Stoper oyuncularının hangi özelliklere sahip olması lazım gibi bölüm bölüm eğitim videoları çekeceğim. Bugünkü eğitim videosunda da orta saha oyuncularını tercih ettim arkadaşlar. Özellikle orta sahalarla alakalı çok soru gelmiş. Ben de bir orta saha oyuncusu olduğum için orta saha oyuncularından başlamaya karar verdim. Orta saha oyuncusunu tanımlayacak olursak, oyunu yönlendiren, oyunun merkezinde görev alan, sahanın ikinci bölgesinde görev alan, savunma ve hücum bölgesi arasında köprü görevi üstlenen oyuncu olarak tanımlayabiliriz arkadaşlar. Biz orta saha oyuncularını 3 farklı tipte değerlendiriyoruz. Defansif orta saha, merkez orta saha ve ofansif orta saha. Bunlara futbol literatüründe 6 numara, 8 numara ve 10 numara deniyor. 6 numaralar defansif orta sahaları, 8 numaralar merkez orta sahaları ve 10 numaralar da ofansif orta sahaları temsil ediyor. Bu 3 oyuncu tipinin de birbiriyle uyum halinde hareket eden, birbiriyle iletişim halinde olan, birbirinin açığını kapatan ve birbirini tamamlayan oyuncular olması bekleniyor arkadaşlar. Bu oynanan formasyona veya antrenörün oyun felsefesine göre farklılıklar göstermekle birlikte biz bugün bu orta saha oyuncularının, bu oyuncu tiplerinin hangi özelliklere sahip olması gerekiyor ve oyuncuların saha içerisindeki, oyun içerisindeki görev ve sorumlulukları neler? Bunlara odaklanacağız arkadaşlar. 6 numara yani defansif orta sahadan başlayalım arkadaşlar. 6 numaralarda genellikle fiziksel özellik olarak çok ekstrem, çok belirgin bir özellik beklenmiyor. Burada çok uzun boylu olmanız veya çok kısa boylu olmanız fark etmiyor arkadaşlar. Örneğin Barcelona'da 6 numarada Sergio Busquets yaklaşık 1.90 boyu var. Veya atıyorum Galatasaray'da Lucas Torreira yani 1.65-1.70 boyu var. Dengenizi iyi sağlayan, ayakları yere sağlam basan, güçlü kuvvetli bir oyuncuysanız fiziksel özellikleriniz burada çok önemli olmuyor arkadaşlar. Sadece 6 numaralar merkez orta sahada biraz daha savunma yönü güçlü, fiziksel olarak da güçlü, kuvvetli, dayanıklı oyuncular olması bekleniyor. Çok kuvvetli, çok güçlü bir oyuncu değilseniz de çabukluğunuzla, hızınızla ve sezginizle bu kuvvetteki dezavantajınızı kapatmanız bekleniyor arkadaşlar. 6 numara yani defansif orta saha dediğimizde aklımıza Barcelona'dan Sergio Busquets, Manchester City'den şu an oynayan Rodri veya daha önce oynayan Fernandinho, Liverpool'dan Fabinho gibi oyuncular gelebilir. Şu an Manchester United'da oynayan, daha önceki yıllarda da uzun yıllar Real Madrid'de oynamış Casemiro ki benim en çok beğendiğim oyunculardan bir tanesidir. 6 numara deyince genellikle ilk aklımıza gelen oyuncular arkadaşlar. Çok farklı tipte 6 numaralar da var. Ama genellikle şu an modern futbolda tercih edilen 6 numaralar bu şekilde. Merkez orta saha oyuncularının sadece 6 numaralar değil, kondisyonel olarak da dayanıklılığı güçlü, 90 dakikayı çıkaracak aerobik kapasiteye sahip olmaları gerekiyor. Aerobik kapasite nedir? Yorgunluğa karşı koyabilme gücüdür. Yani 90 dakika boyunca yorgunluğa rağmen performansı sürdürebilme gücüdür. Bu özellik tüm oyuncularda olması beklenir. Fakat orta saha oyuncuları oyunu çift yönlü oynayan oyuncular olduğu için biraz da aerobik açıdan daha güçlü olmaları bekleniyor arkadaşlar. Teknik açıdan bakacak olursak 6 numaraların savunma yönü biraz daha ağır basan oyuncular olduğu için savunma özelliklerinin, savunma becerilerinin güçlü olması gerekiyor. Bu beceriler nelerdir? Örneğin top kesme, top uzaklaştırma, kayarak müdahale gibi net, keskin savunma müdahalelerinde bulunmaları bekleniyor arkadaşlar. 6 numaralar birinci bölge ile ikinci bölge arasında, yani savunma hattıyla orta saha hattı arasında bir köprü görevi üstlendiği için de pas tekniği, kontrol tekniği, topla dönüş tekniği ve topu taşıyabilme yani top sürme, dribbling tekniği yüksek oyunculardan oluşması bekleniyor. Dribbling biraz daha ofansif ve merkez orta saha oyuncularının görevi olduğu için biz burada pas, dönüş ve kontrol tekniğine odaklanacağız arkadaşlar. Bu üç orta saha oyuncu tipinin de çevre kontrolünün iyi olması, algılama ve farkındalığının çok yüksek olması bekleniyor. Çünkü orta saha oyuncuları baskıya en yakın oyunculardır arkadaşlar. Çok dar alanda oynarlar, çok fazla rakibe karşı oynarlar ve üzerlerindeki baskı çok yüksektir. Bu baskıyı kırabilmek için de topla buluşmadan önce çevre kontrolü yapmış, etrafının farkında olmuş, algılama ve farkındalığı yüksek oyuncular olması gerekiyor. Genel hatları itibariyle 6 numaraların, yani defansif orta saha oyuncularının savunma yönü güçlü, fiziksel olarak güçlü, kuvvetli, dayanıklı oyuncular olması, topu kullanabilen, birinci bölgeden ikinci bölgeye topu aktarabilen oyuncular olması gerekiyor. Bu oyunculardan çok fazla skor katkısı, gol ve asist katkısı beklenmez arkadaşlar. Orta saha oyuncularına genellikle hücum aksiyonlarını, hücuma desteği 8 ve 10 numaralar sağlar. 6 numaraların görevi ağırlıklı olarak savunmadır. 8 numaraya gelecek olursak biz 8 numaraları merkez orta saha oyuncuları olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Modern futbolda, günümüz futbolunda en çok tercih edilen merkez orta saha oyuncularıdır. 8 numaralardır. 8 numaralar oyunu çift yönlü oynayabilen dengeli oyunculardır. Yani hem hücumda hem savunmada görev alan, hücuma da katkı sağlayan, savunmaya da katkı sağlayan, oyunu iki yönüyle de oynayabilen oyunculardır arkadaşlar. Bu oyuncuların futbol literatüründe box to box olarak bir adlandırması vardır. Box to box nedir? Bu box dediğimiz ceza sahasıdır arkadaşlar. Futboldaki iki ceza sahasıdır. Box to box'tan kastımız da iki ceza sahası arasındaki mesafeyi kontrol edebilen, alanı kontrol edebilen oyunculara biz 8 numara, yani merkez orta saha oyuncusu deriz. Bu oyuncuların, bu oyuncu tipinin de en önemli temsilcileri yine Manchester City'de Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, İlkay Gündoğan, Real Madrid'de şu an Luka Modric, Toni Kroos, Barcelona'da önceki dönemlerde Xavi, Iniesta, şu anda Pedri, Gavi gibi oyuncular. Yine Manchester United'da Bruno Fernandes, Christian Eriksen gibi oyuncular 8 numaralar örnektir arkadaşlar. Merkez orta saha oyuncularının sadece 6 numaralar değil, kondisyonel olarak da dayanıklılığı güçlü, 90 dakikayı çıkaracak aerobik kapasiteye sahip olmaları gerekiyor. Aerobik kapasite nedir? Yorgunluğa karşı koyabilme gücüdür. Yani 90 dakika boyunca yorgunluğa rağmen performansı sürdürebilme gücüdür. Bu özellik tüm oyuncularda olması beklenir. Fakat orta saha oyuncuları oyunu çift yönlü oynayan oyuncular olduğu için biraz da aerobik açıdan daha güçlü olmaları bekleniyor arkadaşlar. 8 numaralarla alakalı fiziksel açıdan çok dayanıklılığı yüksek oyuncular olması bekleniyor. Çünkü dediğim gibi iki ceza sahası arasındaki mesafeyi sürekli kat eden, futbol sahasında en çok alan yönetimine ihtiyaç duyan oyuncular 8 numaralardır.
Bu sebeple 8 numaraların merkez orta saha oyuncularının dayanıklılık seviyesi çok yüksek olması beklenir. Futbolda en çok mesafe kat eden mevkiler genellikle orta saha oyuncularıdır. Bu orta saha oyuncularında da genellikle 8 numaralar en çok mesafeyi kat eder. Teknik açıdan baktığımızda merkez orta saha oyuncularının özellikle topla mesafe kat edebilen oyuncu olması bekleniyor arkadaşlar. Yani dribbling özelliğiniz olması gerekiyor. Top sürme, topla koşunuzun iyi olması bekleniyor. Açık alan bulduğunuzda topla mesafe kat edebilmeniz isteniyor. Yine aynı şekilde pas tekniği, kontrol tekniği, dönüş tekniğinin iyi olması gerekiyor. Özellikle 3. bölgede final paslarında, ara paslarda, kilit paslarda savunma arkasına atılan uzun topların, yüksek topların, diagonal pasların isabetli bir şekilde gerçekleştirebiliyor olmanız gerekiyor. Merkez orta saha oyuncular savunma görevinde ise bu antrenörden antrenöre, takımdan takıma değişmekle beraber, antrenörün oyun felsefesine göre şekillenmekle beraber ikinci bölgede rakibi karşılayan oyuncular, ikinci bölgede savunma yapan oyuncular olması bekleniyor. Zaman zaman da önde baskı oyuncusu olarak da kullanılabiliyorlar arkadaşlar. Son olarak 10 numarayı tanımlayacak olursak, genellikle forvet arkası olarak bilinen ofansif orta saha oyuncularıdır arkadaşlar. Hücumda yaratıcılığı, pozisyon üretmeyi üstlenen, skor katkısı yüksek, gol atabilen, asist yapabilen, final pası verebilen oyunculardır arkadaşlar. Bu oyuncuların en önemli temsilcileri, yani ülkemizden örnek verecek olursak Fenerbahçe'de Alex, Beşiktaş'ta Sergen Yalçın, Galatasaray'da Hagi gibi oyuncular bu mevkinin en önemli temsilcileridir. Genellikle günümüz futbolunda çok fazla tercih edilmezler. Çünkü oyunu çok fazla savunma yönüyle oynayabilen oyuncular değildir arkadaşlar 10 numaralar. Dolayısıyla günümüz futbolunda o tempoyu kaldırabilen, savunma aksiyonlarına katılan, takım savunmasına katkı sağlayan oyuncular tercih edildiği için orta sahada 10 numaralar çok fazla yer verilmez. Son olarak mesela son yıllarda görev alan 10 numaralardan örnek verecek olursak buna Mesut Özil'i örnek gösterebiliriz. Bu oyuncular teknik kapasitesi ve oyun zekası yüksek, yaratıcı, çok üretken oyunculardır. Takımın beyni konumdadır. Takımın merkezi konumundadır arkadaşlar. Hücumdaki genellikle tüm aksiyonu gerçekleştiren, kenar oyuncularını ve forvetleri pozisyona sokan, aynı zamanda kendi de pozisyon üreten oyunculardır.
10 numaraların savunma rolünde genellikle forvet oyuncusuyla beraber önde baskıda kullanabilen antrenörler vardı. Ama dediğim gibi çok fazla takım savunmasına katkı sağlayabilen, top kazanabilen, ikili mücadele kazanabilen oyuncular olmadığı için şu an pek tercih edilmiyorlar. Yine 10 numaraların fiziksel olarak da çok güçlü, kuvvetli, dayanıklı oyuncular olmadığını görüyoruz. Sadece oyunu akılıyla, teknik kapasitesiyle oynayan ve oyunu şekillendiren oyuncular olarak tanımlayabiliriz arkadaşlar. Günümüz futbolunda şu an en çok tercih edilen orta saha tipi 8 numaradır arkadaşlar. Oyunu iki yönüyle, hem hücum yönüyle hem savunma yönüyle oynayabilen, hücuma da savunmaya da katkı sağlayabilen, oyunu yönlendiren, oyunun merkezi konumundaki oyuncular 8 numaralardır. Genel hatları itibariyle bir orta saha oyuncusunun en önemli özelliğinin teknik kapasitesinin yüksek olması, dönüş becerisinin olması, pas ve kontrol tekniğinin çok iyi olması beklenir. Aynı zamanda topu taşıyabilen, topla mesafe kat edebilen oyuncular olması beklenir arkadaşlar. Oyunu iki yönlü oynayabilmeniz beklenir. Sadece skor yaparak, gol atarak, asist yaparak değil, aynı zamanda savunmaya da katkı sağlayabilmeniz gerekiyor. Spesifik olarak orta saha oyuncuları baskıya en yakın oyuncular olduğu için, çok dar alanda oynadıkları için, çok fazla rakibe karşı oynadıkları için çevre kontrolü, algılama farkındalığı, sezgileri yüksek oyuncular olması gerekiyor. Özellikle pas çalışmalarında, kontrol çalışmalarında çevre kontrolü yapmaya özen gösterin. Sadece topun olduğu bölgeye odaklandığınız zaman baskı yediğinizde topu kaybedebilmeniz çok kolaylaşacaktır arkadaşlar. Topun sizde kalmasını sağlayabilmek için top size gelmeden önce mutlaka çevre kontrolü yapmanız gerekiyor. Fiziksel olarak kuvvetle beraber aerobik kapasitenizin, aerobik dayanıklılığınızın çok yüksek olması gerekiyor. Ortalama şu an günümüz futbolunda orta saha oyuncuları neredeyse 12 kilometrenin üzerinde mesafe kat ediyor. Bu bek oyuncuları ve kanat oyuncuları ile beraber en fazla mesafe kat eden mevki arkadaşlar. Orta saha oyuncularının aynı zamanda baskı altında doğru kararı verebilme ve o kararı çok hızlı uygulayabilmesi lazım. Veya o kararı çok hızlı bir şekilde değiştirip yeni bir karar verebilmesi gerekiyor arkadaşlar.
Örneğin ben stoperden topu aldığımda soluma dönüş yapacağım. Öyle bir karar verdim. Fakat dönüşü yaptıktan sonra soldan bana baskı geldi. Burada hemen çok hızlı yeni bir karar verip yeni bir senaryo üretip bunu uygulamaya koymam gerekiyor. Yani sola döndüm, baskı geldi, topu hemen sağa çekebilmeliyim veya tekrar dönüş yapıp stopere iade edebilmeliyim arkadaşlar. Toparlayacak olursak orta saha oyuncuları teknik kapasitesi yüksek, topu olumlu kullanabilen, oyunu yönlendiren oyuncular olmalı. Her iki ayağını da belli bir ölçüde kullanabilmeli. Zayıf ayağıyla da pas kalitesinin yüksek olması gerekiyor. Çevre kontrolü, algılama farkındalığı, karar verebilme kabiliyetinin çok yüksek olması gerekiyor. Çünkü karar verebilmede gecikirseniz şayet hemen baskı yiyeceksiniz ve baskı yediğinizde topu kaybedebilirsiniz. Fiziksel olarak herhangi bir boy, kilo, işte vücut yapısı sınırlaması gerekmiyor arkadaşlar. Yani 1.85 de olabilirsiniz, 1.90 da olabilirsiniz veya 1.65, 1.70 de olabilirsiniz. Bu hiç problem değil. Sadece fiziksel olarak güçlü, ayakları yere sağlam basan, dengesini iyi sağlayan, koordinasyonu iyi olan bir oyuncu olmanız gerekiyor. Kondisyonel olarak kuvvetli, dayanıklı, çabuk, seri oyuncular olmanız gerekiyor. Ağır bir oyuncunun orta saha olma şansı çok düşük. Aynı zamanda oyunu iki yönüyle oynayabilmeniz lazım. Hem hücumda takıma katkı sağlayıp hem de savunma aksiyonlarına yardımcı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Umarım verdiğim bilgiler size yardımcı olabilmiştir. Eğitim serisinin ilk videosu orta saha oyuncuları üzerineydi. Bundan sonra bölüm bölüm mevkilerle, çeşitli mevkilerle devam edeceğiz arkadaşlar. Siz de orta saha oyuncularıyla alakalı eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Veya diğer mevkilerle alakalı sorularınız varsa yine aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.